Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Aslan burçlarından devam ediyorum. Bakalım 12-18 Haziran Aslan burçlarını nasıl bir hafta bekliyor? Yükselen burcu, Ay burcu, Güneş burcu. Başlamadan önce beni takip ederseniz de çok mutlu edersiniz. Emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını tabii ki de her insan olarak istiyorum arkadaşlar. Bakalım Aslan burçları bu hafta sizi nasıl bekliyor? Nasıl bekliyor yalnız? Şimdi kupa üçlüsüyle birlikte üçlü arkadaşlarınızla güzel kutlamanız var. Bu hafta kutlama enerjisi ve kutlama enerjisinizi benim size tavsiyem devam ettirin. Sürekli kutladığınız her şey artarak devam eder. O yüzden şükür enerjisinde mutlaka kalın. Kupası ile birlikte güzel teklifler, güzel iş teklifleri alabilirsiniz. Aşk teklifleri alabilirsiniz arkadaşlar. Değnek kralı, değnek şövalyesi kartı çıktı. Şimdi yapacaklarınız şeyler hakkında biraz düşünme enerjisi var arkadaşlar. Nasıl stratejik bir plan olabilir, politik davranacaksınız aslında bir kral edası. Şurada kertenkele var acaba. Kertenkelenin anlamı ne olabilir? Ona ayrı bir özel bakmak lazım arkadaşlar. Burada değnek şövalyesi ile birlikte hızlı hareket etmek isteyebilirsiniz. Hızlı atılımlar yapmak isteyebilirsiniz. Hızlı atılımlar var. Aşk hayatınızda hızlı gelişmeler olabilir. Bir anda böyle bir teklifler alabilirsiniz. Flörtleriniz olabilir. Flörtleriniz artabilir. İş hayatında farklı teklifler alabilir. Ama hızlı başlayan şeyde biraz sorgulamanızı ben size tavsiye ederim. Aziz kartınız geldi. Şimdi Aziz kartı nedir? Burada bir hayatınızda bir öğretmen edasıyla biri gelebilir. Birileri size yol gösterebilir. Ya da siz öğretmen mesleğini icra ediyor da olabilirsiniz. Hayatınızda bir öğretmen girebilir. Size yol gösterecek, ışık tutacak ya da eğitimlere katılabilirsiniz. Burada sizin vizyonunuzu geliştirecek eğitimlere, öğretimlere katılabilirsiniz bu hafta. Bakalım bu kartlar ne? Evet. Bakar mısınız, dışarı çıkın dedi. İyileşme ve mucizeleri doğa size getirir. Burada biraz yürüyüş yapın. Kendinize vakit ayırın. Doğaya çıkın. İçsel rehberliğinizi duymaya çalışın. Karma partneri, birbirinizi büyümek için zorlayın. Aşk hayatınızda belki karma bir partneriniz vardır. Burada bunu siz daha iyi bilirsiniz. İlişki sizi zorluyorsa, istediğiniz düzeyde gitmiyorsa. Şimdi ilişki nedir? Size mutluluk verir, huzur verir, keyif verir, coşku verir, heyecan verir. Ama bunlar olmuyorsa burada bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Bu sizin karmik partneriniz olabilir. Rahatlamayı bırakın. Sessizliğin sana yardım etmesi izin ver. Bu haftanın enerjisi biraz sessiz olmanız, sessizlik, kendinize yönelmeniz, içsel rehberliğinize yönelmeniz gereken bir hafta olabilir Aslan burçları. Bakalım devam edelim. Evet. Kendinizi fark bakın. Sessizlik var. Kendinizi fark edeceksiniz. İçsel dünyanıza yönelme enerjisi var. Biraz dua edin. Ne derler ona?
Kendinize yolculuk yapın. Bir yerlere doğaya çıkın. Orada bir iç sesinizi duymaya çalışın. Zeytin dalı. Birileri sizden af dileyebilir. Barışma isteği gelir. Aile ferdi olabilir. Küsseniz kardeşiniz olabilir. Anneniz, babanız olabilir. İş yerinde arkadaşlarınıza küs olabilirsiniz. Bir zeytin dalı gelecek. Bir barışma isteği gelecek arkadaşlar burada. Evet, yeniden doğuş. Burada dediğim gibi bir değişim dönüşüm, serbest bırakma enerjisinde olmanız gerekiyor. Bir şeyleri fark edip yeniden doğma enerjisi, masumiyet, çocuk haberleri olabilir. Çocuklarınızın o masumiyetini hissedebilirsiniz. İçinizdeki çocukla da vakit geçirin mutlaka. İçinizdeki çocuk bu hafta ne istiyorsa ona dikkat edin. Onları yapın. Bakalım duygularınız ne alemde bu hafta. Onlara bakalım. Şimdi erkek rakipleriniz olabilir. Birkaç kişi arasında kalabilirsiniz. Bununla alakalı ne yapacağınızı bilemem bir enerjisi var. Erkekseniz de kadın şeyleriniz olabilir, flörtleriniz olabilir. Karar veremiyorum. Ne yapmam lazım? İki tane bir erkek rakip, yani iki tane <laughs> şey olabilir arkadaşlar. Biraz umutsuzluğa kapılabilirsin bu hafta duygusal olarak. Ne yapacağını bilemeyebilirsin. Aşk hayatın olabilir, iş hayatın olabilir. Sıkışmış bir enerjide hissedebilirsin. Ruh eşin, partnerin bu durumda seni şey olabilir, rahatlatacak olabilir. Ya da ruh eşim artık hayatıma girsin. Böyle kişiyle artık güzel bir ilişki yürüteyim. İlişkim istediğim düzeyde olsun gibi bir enerjin olabilir arkadaşlar. Güzel teklifler geliyor kupa altısı birlikte. Geçmişe dair duyulan bir özlem olabilir. Geçmişi iade edebilirsin. Geçmişi iade edeceğin insanlarla bir arada olabilirsin bu hafta. Ama biraz umutsuzluk enerjisi var. Gerçekten aşk hayatına alakalı bir şeyler artık yeter. Ama aşıklar kartında bir bitişlerin olabilir arkadaşlar. Her ölüm aslında yeniden bir başlangıçtır. Aslında ölüm bana bu kart biraz zafer edası var arkadaşlar. Senin o kapıdan geçmen gerekiyor. O adımı atman gerekiyor. Öleceğini hissedecek yani bir şeyleri bitirmek zor gelebilir ama inanın aşıklar kartını attı. Eğer aşk hayatınla alakalı ilişkini bitirme yolunda gidiyorsan gerçekten güzel bir ilişki ne derler seni bekliyor diyebilirim aslan burçları. Bakalım aşk mesajını merak ettim. Aşk mesajın ne? Aslan burçları. Evet. Düşündüğün hareketi yapmak güvenli. Bakın bir ayrılamıyorsan bu hareketi yapman güvenlidir diyor. Ya da kendini ifade edemiyorsan git kendini ifade et diyor. Bu bağlantıda her ikinize manevi dönüşüm geçiriyorsunuz. Yani ikiniz de birbirine aslında baktığınızda, ruhsal olarak baktığınızda dönüştürme enerjisi hakim. Sistem size ne diyor? Sadakat. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığını konular için huzurunu bozma. Akışta kal dedi sistem size.
Olumlu enerji, etrafını olumlu insan ve durumlarla kuşat ve olumsuzluktan sakın dedi. Ve bakalım bu hafta ne yapman gerekiyor. Kartlarım çok güzel değil mi? Pembe pembe. Pardon, mor. Evet, dans et. Bu hafta dans et dedi sizlere aslan burçları. Umarım haftanız muhteşem ötesi, dilekleriniz ışık hızıyla sizlerin olur. Hepinizi öpüyorum. Lütfen takip edin beni. Bay bay.